Hayırdır birader, sen bize şekil mi yapıyorsun lan? Ağzını burnunu kırdırtırım, gelin lan. Hayırdır kardeş? Ha? Neyin kafasını yaşıyorsun oğlum?
Bana kırmızı rengi veren madde, bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne.
Şimdi bu arabayı bir saat kullandığın zaman evet. altmış dakika boyunca kullanmış oluyorsun bu arabayı.
Oha. Vay anasını be.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyen çocuk.
Yer Alaska. Madigome L Dağları. Rüzgarın kemiklerinize kadar işlediğini hissedebilirsiniz. Burada tuhaf canlılar yaşıyor. Büyük ayı takım yıldızlarından şeritli Singapur armadillosu. Kısa paçalarından cehennem ateşi akıyor. Karşısındaysa ak sırtlı Venezuela güvesi. Gövdesindeki mavilik
Sergen, sen değil miydin eve eşya alacağım bana yardım edin diyen?
Evet.
E sabahtan beri her şeyin en iyi fiyatını bulalım diye oradan oraya koşturuyoruz biz. Sen niye koşmuyorsun?
Kızlar, ben koşsam Barcelona'da oynardım.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot.
Şimdi ne oldunuz?
Tekel bayi. Millet uçuruyorum şu an.
Doğduğun ilçeyi üç kelimeyle anlatır mısın?
Peki. Adana.
Salih abi, bana bir köfte atsana abi.
Neler oluyor Mithat? Beni korkutuyorsun.
Durdur şu makineyi. Her yer köpük içinde kaldı. Yeter! Yeter!
Yeter ya, yeter!
İçmeden oy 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 oy, sarhoşam oy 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 oy, bir hoşam oy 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 oy.
Ben bugün para buldum ve vatandaşlık görevimi yerine getirdim. Arkadaşım Enes ve ben parayı bulduktan sonra dedik ki bir etli ekmek yiyelim. Sonra gittik zabıtaya verdik bunu. Cihanbeyli Belediyesi'ne. Bizi haberlere çıkartacaklar.
Oha kanka, kızlardan daha güzelsin bu arada.
Kızım zaten.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Kendini bir şey zanneden, sonradan görme falan, böyle yerli yersiz espriler yapan falan böyle bir tipsin, tamam mı? Ve
Yönetmen miyim?
Anne kolum çalışmıyor.
Uf, çok iyiydi ya kanka. <laughs> Adamım ya.
Baş ağrısı nedeniyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi. Türkiye'deki doktorları şaşkına çeviren bir tıbbi gelişme yaşandı. Korona bile buna çok şaşırdı.
Gidenler görenler bilirler. Konya'da mesela örneği var. Manifaturacılar Çarşısı. Anlatabildim mi? Toptan Manifaturacılar Çarşısı Konya'da var.
Kaç yaşındasınız?
otuz yokum ama yirmi dokuz yaşında varım. otuz yokum doğrusu. Okumam yazmam olmadığı için bilmiyorum ama yirmi dokuz yaşındayım. Çünkü kimliğim de otuz yaşında vurmuş adam. O yüzden hala otuz bitirmemişim yani.
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim.
Ve bu devirde öğrenci olmak da kolay değil. Bakın daha yeni McDonald's'tan tuvalet kağıdı çaldık.
Bana dokunmak istemiyor musun Timuçin?
Benim dokunuşum seni ikiye böler.
Çok esma çok.
Baksana şunlar ne kadar? Oğlum bunlar ne kadar ne kadar?
Aa, aa, duymuyor musun?
Şurasını bir tane değil.
Canım senin makyaj yapmana gerek yok ki. Ya. <laughs> Senin direkt estetiğe ihtiyacın var.
Bu sabah zenginler gibi yapayım dedim. Portakal suyundan bir yudum alıp hızlıca evden çıktım. Şu an açlıktan ölüyorum. O nereye gittiğimi de bilmiyorum arkadaşlar.
Kariyerini bitireceğim lan senin ben burada bugün. Öyle bir şey. Ee, ne haber lan babalık? Ne babalık mı? Ne haber lan evlatlık?
Abla uyan ya. O benim şarj aletim mi İrem? Ya. Ver şarj aletimi geri. Şarjım yüzde kaçta? Yüzde sıfır şarjım. Ya, oha. Geri zekalı. Ay ya telefonu bozacaksın ya. <laughs> Eğer ölürsen peşini bırakmam bak. Ben buradan çıkana kadar eşyalarıma dokunmayacaksın. Kabuslarına girerim. Seni geceleri altına işetirim bak. Keşke senin yerinde ben olsaydım.
Sen çağırırsan sevgilim.
Beni konuşturabileceğini mi sandın? Abi bak, malı Bayburt'tan alıyorlar. Bayburt'tan İstanbul'a getiriyorlar. İstanbul'dan her yere dağıtıyorlar. Bak ben sana isimlerini de yazacağım.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the drive.
Çalışıyor, ben çıkayım yukarı.
Oğlum biz bir şey istemedik yok, sen niye kardeş sen
Abi o zaman yanlış basmışım. Aç ne olmuş, insanlık öldü mü?
Açma kardeş, dost var düşman var, yanlış anlamasın sahibi.
Abi ne yapayım abi, yaptığın iş değil ha.
İyi tamam kardeş, ne bu seferlik öyle olsun kardeş.
Allah Allah.
He.
Sen nerenin çocuğusun?
Sakin ol lan baba. Çıkarsana baba kafanızdakini.
Ben can ben cansızım, cansız.
Kendinize gelin lan, ayıp lan size. Kendinize gelin lan baba.
Bakar mısınız? Şuraya yanaşmama yardımcı olur musunuz?
Tabii ki de siz gelin. Gel abla, gel abla, gel gel gel. Abla gel, gel, gel abla, gel abla gel, gel, gel abla gel gel gel, gel. Abla gelsene, gel. Gel gel gel, gel. Abla gel, gel, gel abla gel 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 gel. Tamam.
Sağ serbest mi?
Bekle abla. Çık abla serbest. Abla çık serbest, çık abla. Abla çık abla, çık abla, çık abla. Çık abla serbest. Abla çıksana serbest abla çık. Abla hadi çık. Çık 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 çık. Serbest abla çık. Abla kurtardı çık abla kurtarıyor abla. Abla korkma çık serbest hadi çık. Çık abla çık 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 serbest. Çık yavaş yavaş çık serbest kurtardı çık. Çık abla.
Tipsiz bir erkeği yakışıklı yapacak bir detay.
Enstrüman çalması.
Burcunuzu biliyor musunuz?
Boğa burcu.
Artık boğa burcu değilsiniz.
Sebep?
Tabii burçlar değişti. Koç burcusunuz artık.
Me.
Millet hepsi haho diyor, ferman ediyor. Elektrik, doğalgaz, hayat pahalılığı. Yani yanmış daha, yani yan, yangın geliyor, mutfakta yangın var.
Sessiz sessiz ağlar gibisin.
This rainy day is temporary. The contrast is